Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili sekizinci sınıflar, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerindedir. Ne yapıyoruz bugün? K R Akademi yayınlarından çıkan beceri temelli Relaks matematik soru fasikülünün tam yirmi dördüncü testini çözüyoruz. Hazırsanız soruları zaten ekranda, hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuzda ne demiş bakalım? Sedat e, amcamız maaşını üç eşit parçaya ayırıp ihtiyaçlarını ona göre gideriyormuş. Bu üç eşit, bakın üçü de eşitmiş. Nasıl harcayacağı da aşağıdaki listede gösterilmiş. Tamam mı? Bu parçaların öncelikle neyini söylüyoruz? Üçü de eşitmiş. Birinci parçası verilmiş. İşte tek tek onları birazdan detaya gireriz. Sedat yatırım yapacağı parayla bir ay döviz, bir ay altın almak istiyor. Bakın bir ay döviz, bir ayda altın alacak. Yatırım yapacağı şu kısımla alakalı. Ocak ayında işte söylemiş döviz alıyormuş. Şubat'ta altın alıyormuş. Bir yıl boyunca da bu şekilde dolar ve altın satın almış. Yani bir dolar bir altın, bir dolar bir altın. Yani on iki ay, altı ay, altı ay gibi düşünecektiniz. Onu da söylemiş olalım. Şimdi bir yıl boyunca maaşı ve yatırım yaptığı döviz altın fiyatları değişmiyor. Yani dolar değişmiyor, sabit, altının fiyatı sabit. Sedat bir yıl sonunda ne kadar döviz ve altın almış, bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi gençler bakın, bize bir eşitlik vermiş. Doğrusal denklemlerde birinci testte biz bu arada. Ne vermiş? Parçalar eşit demiş. Yani birinci parça ile ikinci parça eşitse o zaman ben önce birinci parçayı toplarım. Ne var burada? iki x, x ve x'ten dört x var. Ee, bin yüz ve eksi binden de artı yüz var. Birinci parça dört x artı yüz olarak yazılabiliyor. Ama aynı zamanda bu ikinci parçaya da eşit. O zaman ben ikinci parçayı da bir yazayım. Bak iki, dört, bir de burada beş x. Ee, onun dışında eksi bin beş yüz, eksi iki bin daha, eksi üç bin beş yüz, eksi bin sekiz yüz daha, e, eksi şöyle beş bin üç yüz diyebiliyoruz. Tamam. Yani bu iki parça birbirine eşit. E, kur buradan denklemi, x'i bul. Bu kadar. Hatta çok basit bir denklem oluştu bakın. dört x'i sağ tarafa eksi atarsak e, orası direkt x kalacak. beş bin üç yüzü de bu tarafa artı atarsak yüzün yanına beş bin dört yüz olacak. Dolayısıyla x'i beş bin dört yüz bulmuş olduk cepte. Şimdi bakın, x'i bulduktan sonra ben artık e, parçanın tamamının fiyatını bulabilirim. Mesela birinci parçadan başlayalım. Ne demiştik? dört x artı yüz demiştik. X'i biliyoruz beş bin dört yüz. O zaman yapıştır. beş bin dört yüz çarpı dört, tamam mı? Hemen çarpalım. Şöyle sıfır sıfır dört kere dört on altı elde var bir yirmi yirmi bir. yirmi bir bin altı yüz yüz lira da ekliyoruz. Çünkü şurada artı yüz de var ya. Şu an ne yapmaya çalıştığımı anladık umarım. Ne yapıyorum? yirmi bir bin yedi yüz parçaların fiyatlarını buldum. Yani bir parçanın fiyatı yirmi bir bin yedi yüz. İkinci parça yirmi bir bin yedi yüz. Üçüncü parça da aynı şekilde yirmi bir bin yedi yüz olacak. Ama üçüncü parçayı dağıtacağız. Nasıl dağıtacağız? Şimdi gençler şöyle dağıtacağız. Öncelikle ne demiştik? altı ay boyunca döviz alacak, altı ay boyunca da altın alacak. Önce nereden başlayalım? Önce kaydıralım şöyle. Ee, Dolardan başlayalım. Dolar alıyor. Şimdi altı ay dolar alsın bakalım. Nasıl alacak peki bu doları? Bu dolar dolacak mı gerçekten? Ne kadar dolacak bakalım. Şimdi altı ile çarpacağım bir kere. Tamam mı? Neden? Çünkü altı ay boyunca bu tekrar edecek. Önce ben bir aylığını bulayım. Şimdi bir ayda buradaki parça yirmi bir bin yedi yüz. Yaz yirmi bir bin yedi yüzü. Peki bir dolar kaç para? yirmi bir virgül yedi. Dolayısıyla yirmi bir bin yedi yüzü ben yirmi bir virgül yediye böleceğim ve kaç dolar aldığını bulacağım. Aylık bazda yirmi bir bin yedi yüzü yirmi bir virgül yediye bölünce şurası bin çıkacak. altı ile de çarparsam altı bin. Cepte altı bin dolar alacağız. Gelin altı ay boyunca da altın alalım. Tamam mı? Bunun için de yine altı ile çarpıyorum. Ve şuraya da parantez içine bir aylığını yazacağım. Yine bir ay boyunca ayırdığım para yirmi bir bin yedi yüz ve altının bir gramı bin seksen beş lira söylemiş. Bakınız bin seksen beş demiş. Şimdi bu yirmi bir bin yedi yüzü bin seksen beşe bölünce burası yirmi çıkacak. altı kere yirmiden de burası yüz yirmi gram olacak. yüz yirmi gram altın altı bin de döviz alacak. Hangi şıkta var? Tabii ki de C şıkkında var. Geldim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci soruda ne demiş bakalım. Yolun öncelikle bize formülünü vermiş. Hız çarpı zaman. Aşağıda da A B C yolu gösterilmiş. Bakın tır otuz kilometre ile geliyor. Kamyon yetmiş kilometre ile geliyor. Birbirlerine doğru yaklaşıyorlar. A noktasından yola çıkan sabit hızlı tır, C noktasından yola çıkan kamyon birbirine doğru aynı anda hareket etmeye başlıyorlar. Tamam. Şimdi araçlar belli bir zaman geçtikten sonra B noktasında karşılaşıyorlarmış. O da tamam. Hatta şunu diyelim mi? Şu A B yoluna X diyelim. Burada bir kalsın. Çünkü bunu neden dedim? B C yolunuzun A B'den yüz altmış fazlaymış. O zaman ben B C yoluna X artı yüz altmışı patlatacağım. Ben buradan bu denklemi çözerim. Buradan hallederiz, tamam mı? Yolumuzu buluruz. Şimdi A C yolunun uzunluğu kaç kilometre? Gençler <clears throat> biz yol eşittir hız çarpı zaman biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman bana hadi yazdırın şu tırın denklemini. Tır x kilometre yol geliyor mu? A B yolunu geliyor. Tamam. Ne ile geliyor? Hızı otuzla. Oğlum otuz ne? Bisiklet mi sürüyorsunuz lan? Tır mı bisiklet mi belli değil. Çarpı zamana t diyeceğim bakın. Tamam mı? Zaman t. Yalnız aynı t, bu t üç olur beş olur birazdan bulacağız. <clears throat> Kamyon için de geçerli. Dolayısıyla ben bir de x artı yüz altmış yani kamyon için denklemimi kuracağım. Kamyonun yolu x artı yüz altmış.
Kamyonun bana hızını söyle. yetmiş. yetmişimi aldım. Çarpı diyeceğim T. Tamam. Aynı zaman onun içine geçer. Çünkü sonuçta B noktasında karşılaşıyorlarsa e, iki saat sonra geliyor tır. E, kamyon da iki saat sonra oraya geliyor. Sonuçta aynı anda karşılaşıyorlar. Şimdi ben buradan T'yi bulurum. Nasıl bulacağım? E, iki, X'i biliyorum ben, otuz T. Al burada şuraya yerine yaz. Buraya ben otuz T yazarsam artı yüz altmış eşittir yetmiş T. At otuz T'yi karşıya eksi geçir. yüz altmış burada kaldı. yetmişten otuz çıkarttım. kırk T geçmiş olsun. İki tarafı kırka böldük mü T'yi dört buluyorum. Demek ki bu arkadaşlar dört saat sonra karşılaşıyorlar. Sen bana şimdi ne soruyorsun? A C yolunun uzunluğu, yani komplesini soruyorsun. Ben önce X'i bulayım. Şu X neydi? otuz T idi. T'yi dört bulduk hacı. T'yi dört bulduk. Yapıştır yerine. otuz kere dört yüz yirmi mi? O zaman şurası yüz yirmi. Diğeri bundan yüz altmış fazlaydı. iki yüz seksen. Haydi bir de bunları topladık mı? iki yüz seksen artı yüz yirmiden dört yüz geldi. O zaman doğru yanıtımız Bursa'ya vurduk. Zıpladık üçüncü sorumuza. Şimdi şöyle geldik üçüncü sorumuzda ne diyor bakalım. Eşit, e, üç fıçının içinde de eşit miktarda üzüm şırası varmış. İşte birinci fıçıdaki yarısı ikinci, ikincideki üçüncü, üçüncü böyle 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 bize bir şeyler anlatmış. Tamam. Son durumda bu üç fıçıda kalan toplam şıra miktarı iki yüz elli iki. Son durumda kalan iki yüz elli iki litre olduğuna göre birinciden ikinciye dökülen şıra ile pekmez yapılan şıranın toplamı kaç diyor. Şimdi gençler, şu hani ıdı vıdı ıdı vıdı dediğimiz yer aslında sorunun kilit noktası. En önemli yeri, o yüzden dikkatlice okuyalım. Ne demiş bakın. Birinci fıçının içindekinin yarısını ikinci fıçıya alıyorum. Öncelikle başta hepsinde eşit var. Şimdi bakın işlem kolaylığı da olsun diye şimdi bak yarım diyor, bir bölü üç diyor falan. Ben hepsini hem ikiye hem üçe bölünebilen bir sayı vereceğim. Tam çıkmayacak, tam çıkmayabilir ama sıkıntı değil. Şimdilik ben buna altı x diyeyim. Yani hepsine altı x diyeceğim. Ne dedim şimdi ben? altı x nedir? Hepsinin içinde şu an altı x var. X de diyebilirdim ama sonra ikiye böl, sonra bir daha üçe böl. Biraz zorlayacak beni. O yüzden altı x dedim. Şimdi birinci adım. Birincinin içindekinin yarısı. altı x var zaten. Yarısı üç x. Ben bunu altı x'e düştüm. Burada kaldı mı üç x? Bu üç x'i de ikinciye veriyorum. Yani altı x'in içine dokuz x oldu. üç x'i ekledim. birden ikiye gelen o üç x'i ekledim. dokuz x oldu. Tamam. Sonra ne yapılıyor? İkinci adıma geçtim bakın. İkinci fıçıdakinin bir bölü üçü.
dokuz x'in bir bölü üçü. üç x yapar. O da üçüncüye aktarılıyormuş. Aktarılsın. altı x gidiyor. üç x geliyor buna. dokuz x oluyor. Buna da dokuz x yazdım. Şimdi şalter burada atacak. <laughs> Neden atacak şalter burada? Çünkü son olarak üçüncü fıçıdakinin toplam bir bölü dördü üzüm pekmezi yapılıyormuş. Şimdi dokuz x'in bir bölü dördünü bulacağım. Yani dörde böleceğiz. Dolayısıyla ne yazacağım ben oraya? dokuz x bölü dört. Bu ne için? Bunu pekmez yapacağız. Hadi buyur bakalım. dokuz x bölü dört pekmez yapılacak. O zaman bana kalanı da söylemek zorundasınız. Kalan nedir? dokuz x'in dörtte biri yapılıyorsa, pekmez yapılıyorsa kalan nedir? Ee, hani nasıl diyelim? dokuz x bölü dördü gidiyorsa yirmi yedi x bölü dört. Yani bunu para, e, paydalarını eşitlersen, hani şu dokuz x'i de bir gibi düşünürsen dört ile genişlet, aslında otuz altı x bölü dörttür bu. Tamam mı? E, dokuz x'i gidiyorsa yirmi yedi x kalacak. Yani burada yirmi yedi x bölü dört kalacak. İstersen, inanmadıysan yirmi yedi x bölü dört ile dokuz x bölü dördü topla, dokuz x yapacak. Nasıl anladık? yirmi yedi ile dokuzu topladığınızda zaten otuz altı x bölü dört değil mi? E bu da işte dokuz x'e eşit. Tam dokuz x. Tamam. Bundan dolayı kalana da yirmi yedi x bölü dört dedik. Şimdi sen bana ne soruyorsun? Ben çözdüm soruyu. Tamam. üç fıçıda kalan toplam şırayı vermişsen, vermişsin sen bana. Sen bana x'i vermişsin. Sen bana x'i vermişsin, ben onu bulurum. Şimdi üç fıçıda da kalan toplam. Birincide kalan toplam, yani birincide kalan doğru, daha doğrusu üç x. İkincide kalan, şimdi bakın dokuz x'in ne dedik? üçte biri gidiyordu ya, altı x burada kalacak. Tamam. Dolayısıyla altı x de burada dokuz x. Yani birinciden ve ikinciden dokuz x. Şöyle şuraya yazalım. dokuz x artı en sondan kalan ne? yirmi yedi x bölü dört. Onu da yazdım. yirmi yedi x bölü dört ve bana bunu söylemişsin iki yüz elli iki. Ben buradan x'i bulurum. Değil mi? Çok rahatlıkla. Hemen bir payda eşitleme. Şunu dört ile çarpayım. Ne olacak? dört kere dokuz otuz altı x olacak. otuz altı ile yirmi yediyi toplarsam altmış üç x kalacak. altmış üç x bölü dört eşittir iki yüz elli iki. Buradan da x'i ne bulacağız? Şöyle iki tarafı altmış üçe bölüp sonra dört ile de şu dördü de karşıya çarpım gönderdiğinizde x'i on altı bulacaksınız. Şöyle x eşittir on altı. Tamam. Nasıl buluyorsun? iki yüz elli iki ile altmış üç sadeleştirdiğinde burası dört. E dört de diğer tarafa çarpı geçiyor. dört kere dörtten on altı. Geçmiş olsun. Şimdi bakın x'i buldunuz on altı diye. Bana neyi soruyor? Artık oraya geçeyim. Artık oraya geçtim. Birinci fıçıdan ikinci fıçıya, birinciden ikinciye dökülen şıra miktarı ile Pekmez yapılanın ne olduğunu soruyor. Şimdi birinciden ikinciye dökülen şıra üç x'ti. Tamam. Demek ki bana bir üç x'i soruyor. Şöyle sol tarafa yazayım. üç x artı. Pekmez yapılan arkadaşımız da dokuz x bölü dörttü. O zaman artı dokuz x bölü dört diyorum. Bunları ben bir toplayayım. Şunu payda eşitleyeceğim. dört ile çarpacağım. Burası on iki x olacak. on iki dokuz daha yirmi bir x bölü dört. Bana yirmi bir x bölü dördü soruyorsun. Tamam. O zaman yirmi bir çarpı x yerine on altımı yazdım. Bölü dört. Bana bunu soruyor. Sadeleşti, dört kaldı. dört kere de yirmi bir seksen dört çıktı. Dolayısıyla doğru yanıtımız bu soru için A şıkkı olacaktı. Tamam. Üçüncü soruyu da tokatladık. Zıpladım dördüncü soruya. Şimdi burada ne demiş? Bir çiftliğimiz var. Ali Baba'nın çiftliğinde bir çiftçimiz e, inek, tavuk ve koyun beslemekte. Dairesel grafikte de çiftçinin yetiştirdiği hayvanlara bir yıl yetecek yemlerin kütlelerine göre dağılımını vermiş. Tamam. Bir yıllık yemin dağılımı mevcut. Tamam. Şimdi yetiştirdiği ineklere her gün x artı on dört, koyunlara x artı yedi, tavuklara da x kilogram yem vererek bir yılda tüm yemleri bitiriyor. İnek, tavuk, koyun yemlerin sırasıyla bakın kütle fiyatları on iki, beş, dokuz liraymış kilogram fiyatı. Buna göre de çiftçi bir yılda kaç lira yem parası vermiştir? Şıklara bakacak olursa çiftçi battı zaten. Ama bizim problemimiz değil. Dolayısıyla gelin biz neyi bulalım? Bu işin maliyetini bulalım. Şimdi öncelikle bir daire grafiği var. yüz elli derece var, doksan derece var. Tamam. Daha da önemlisi işin içinde x'ler var. Yani sen ineklere her gün, ineklere her gün ne veriyorsun? X artı on dört veriyorsun. Ney bu? Bana bu lazım. X lazım ki ben oradan yola çıkıp işte kilo fiyatlarını zaten biliyorum. Çarparak bulayım, toplayayım. Tamam. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Yapacağımız iş şu. İneklerden başlayalım. Diyeceğiz ki inekler için şunu diyeceğiz. Ya bu üç yüz altmış derecede bir dağılım var. üç yüz altmış derecede bir dağılım var ama tam olarak e, oranlayacağım, neyi oranlayacağım bilmiyorum. Şöyle başlayacağım. En kolayı tavuk. Tavuklara günde x kilogram yem veriyor musun sen? Tamam. Bir yılda ne vermen lazım? üç yüz altmış çarpı x'te üç yüz altmış vermen lazım. O zaman tavuk eşittir. Sizin alacağınız yem arkadaş üç yüz altmış x kadar. Fazlası yok. üç yüz altmış x alacaksınız. O zaman ineklere şunu diyebilir miyiz? Yine siz de üç yüz altmış gün boyunca alacaksınız çünkü bir yıl üç yüz altmış gün. E, ineklerin aldığı da x artı on dört. Bak şimdi tavukla inekten bu, ben bu işi çıkartacağım. X artı on dört. Şimdi oran orantı yapacağım. Buraya çok dikkat. Diyeceğim ki ya bu tavuklar doksan derecede yer alıyor. Ve biz doksan derecelik kısımda üç yüz altmış x'lik bir yem vermişiz.
O zaman inekler yüz elli derece. yüz elli dereceye ne düşer? Ben şimdi bunu bulacağım. Yani X demeyelim tabii oraya çünkü işin içinde zaten X var. Dolayısıyla soru işareti. Şimdi peki ben bunun ne çıkmasını bekliyorum? üç yüz altmış çarpı X artı on dört çıkmasını bekliyorum. Çünkü ineklere vermem gereken yem o kadar. Hem burada bir zaten denklemim var inekler için. Hem de daire grafiğindeki oran orantıdan ben inekler için bir denklem bulacağım. İkisini eşitleyeceğim. Mevzu bu. Şimdi bakın doksanda üç yüz altmış dört katı. Dolayısıyla yüz ellinin de dört katını alırsam ne olacak? dört katı, e, yüz elli çarpı dörtten altı yüz. Yani burada da altı yüz x olması lazım. Şimdi bu altı yüz x neye eşit işte? üç yüz altmış çarpı x artı on dörde eşit. üç yüz altmış çarpı x artı on dört. Şurada biz zoomlayaraktan denklemi çözelim mi? Göremiyorsunuz değil mi? Dur. İyice zoomlasak. Evet. Şurada denklemi ben şimdi ince detayıyla çözeceğim. Bak sıfırlarımı attım. Ee, otuz altı ile altmışta bir sadeleştirme yapabilirim. Neye bölelim? altıya böldüm. altı. altıya böldüm. on. Temiz. Şimdi şu altıyı dağıtırsam altı x altı kere on dörtten de e, seksen dört, tamam mı? Sol taraf on, on x kaldı. Tamam. Şimdi bu altı x'i sol tarafa eksi gönderirsem on x'in yanına dört x kalacak. E, dört x seksen dört ise ben buradan x'i ne buldum? yirmi bir buldum. X'i buldum. Çözdük soruyu zaten ya. Tamam. X'i bulduktan sonra gerisi dümdüz. Yokuş aşağı, bayır aşağı salıp gideceğiz. Şimdi gençler artık fiyatlara gelebilirim. Önce bir yemleri bulayım. Ondan sonra da fiyatlara geleceğim. Biraz daha şöyle kaydıralım. Nereden başlayalım? Yemleri hesaplayacağız. İneklerden başlayalım. Şimdi bakın. İnekler için ne yapıyoruz? İneklerin bu arada yemlerinin kilogram fiyatı on iki lira. Ben ineklere peki ne demiştim? Günlük x artı on dört demiştim. Hatta soru demişti. Ben demedim. Tövbe ben demem. Soru demiş ki her gün x artı on dört veriyoruz. E hocam biz x'i bulduk yirmi bir. yirmi bir artı on dörtten o zaman ne yapacak burası? otuz beş kilo yapacak. otuz beş kilogramı sen kaç paradan alıyorsun? on iki liradan. O zaman otuz beş çarpı on iki dersin. Buradan da dört yüz yirmi liranı bulursun. Ne zaman için? Bir gün için. Tamam. En son her şeyi toplar üç yüz altmışla çarparız. Orayı bir karıştırmayın. Tamam. İnekleri bulduk. Gelin ondan sonra kolayı kim var? Tavuk var. Tamam. Tavuklar içinde. Tavuklara zaten x'ti direkt. Dolayısıyla yirmi bir. Tamam. Tavuklara zaten x kilogram veriyoruz. E, x'i de yirmi bir bulmuştuk. yirmi bir. Tavukların fiyatı kaç? beş lira. O zaman yirmi biri beş ile çarptınız. Hop. yüz beş T L'de buradan buldunuz mu? En son gelelim o zaman koyunlara da. Koyunlar için de şöyle yazalım.
Koyunlara günde ne veriyoruz? X artı yedi veriyoruz. yirmi bir artı yediden yirmi sekiz. Tamam, yirmi sekiz kilogram ve onlar dokuz liramış yemleri. yirmi sekizde de dokuzu çarptım. iki yüz elli iki T L de buradan. Şimdi gençler fiyatları buldum. Günlük fiyatlar bakın, tamam mı? Bu üç arkadaşı topladığımızda yedi yüz yetmiş yedi T L yapıyor. Şurayı görüyor muyuz? Göremiyoruz. yedi yüz yetmiş yedi T L. Bir daha söylüyorum, bu nedir? Bir günlük toplam fiyat. üç yüz altmış günümüz var haliyle. Bunu üç yüz altmış ile çarptığımızda cevap Bursa'ya ulaşıyor. Bunu artık çarparsınız. iki yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz yirmi çıkacak doğru yanıtınız. Tamam. Dolayısıyla dördüncü soruyu da tokatladık ve beşinci soruya geçtik. Şimdi beşinci soruda da yine bir değişik işler yapacağız. Bakalım neymiş? Semra Hanım diyor uzunlukları eşit üç farklı renkte üç makara ip almış. Bu ipleri kendi içlerinde eşit olacak şekilde parçalara ayıran Semra Hanım daha sonra bu ip parçaları da aşağıdaki çiçek motiflerini yapacakmış. Şimdi burada önemli olan nokta şu ki uzunlukları eşitmiş. Tamam mı? Başlangıçta uzunluklar eşit. üç farklı renkte ipimiz, üç tane de makara, üç makara ipimiz var daha doğrusu. Şimdi bu iplerden kırmızının bir parçası üç x, sarınınkini vermiş, pembeninkini vermiş. Semra Hanım ne yapıyormuş? Hiç ip artmadan ve hiçbir motif yarım kalmadan üç makara ipi bitiriyor. Elde ettiği kalp motifi sayısı, kalp motifi sayısı papatyanın çeyreği kadar, yoncanın da yarısı kadarmış. Papatyanın çeyreği kadar, yoncanın da yarısı kadar. Kimden bahsediyoruz? Kalpten. Ya şimdi bir dakika. Papatyanın yarısı, yoncanın da çeyreği diyorsa ben burada artık bir denklem olayına girebilirim. Şimdi bir şeyin çeyreğini alacaksak biz ona dört K diyelim. Mesela ee, ne demiştik? Kalp motifi papatyanın çeyreği. O zaman papatyaya ben adet sayısı bakın dört K adet diyorum. O zaman kalpler K kadardır. E bu şimdi kalpler yoncanın da yarısı kadarmış. Neyin yarısı K yapar? iki K'nın. Dolayısıyla o zaman yoncaya da iki K'yı yapıştırdım. Bakın bunlar nedir? Adet sayı. Sayı bunlar. K, dört K ve iki K. Toplam motif sayısı da doksan sekizmiş. Aa, e bana yani K'yı bulayım diye elinden geleni yapmış. Bu arkadaşı da ben doksan sekize eşitleyeceğim. E burada zaten yedi K var. Dolayısıyla K'yı şıppadanak bulduk ki on dörtmüş. Yani ben şu an hangi motiften kaç adet olduğunu buldum. Ee, üç renkten birer parça ipin toplamı kaç santimetre diye soruyor. Şimdi buradan sonra da şunu yapalım. Parçaların uzunluğunu bulalım. Mesela bak şimdi. Kırmızının bir parçası üç x mi? Tamam. Kırmızıdan ben kaç parça kullanıyorum? Bir motif yapmak için beş parça. O zaman üç kere beş on beş. Yani kırmızı için on beş x kullanacağım bir tanesinde.
Peki sarıda ne var? üç parça e, kullanıyorum. Şimdi sarının bir parçası iki x eksi on beş. Bunu üç ile çarparsam direkt içine yazacağım. altı x eksi kırk beş. Tamam mı? altı x eksi kırk beş. Bu da bir tane sarı için. Toplam bir tane sarı için. Geliyorum yoncaya. Bakın şunları parça boyutunu yazıyorum. Geliyorum yoncaya. Yonca içinde x artı beş. Tamam mı? Ben bundan altı tane kullanacağım. Dolayısıyla altı ile çarparsam şu arkadaşı altı çarpı x artı beş. altıyı dağıttım. altı x artı otuz. Tamam. altı x artı otuz. Şimdi gençler bundan sonra şunu yapalım mı? Her birinden kaç tane olduğunu bir yazalım mı? K'yı zaten on dört bulmuştuk, biliyoruz. Mesela kırmızıdan K adet dedik. Yani buradan on dört tane kalpten. on dört taneyi de yazdım hatta. Papatya'ya geldim. dört K demişiz. E, K'yı on dört bulduk. dört ile çarparsak elli altı tane. Kaç tane o motiften bulduğumu yazıyorum. Ardından yoncaya iki K demiştik. on dört bulduk. yirmi sekiz tane de yonca çıktı. Şimdi gençler bunların toplam parça uzunlukları aynı değil mi? Mesela şimdi bakın. Kırmızının bir tanesi on beş x. Kaç tane çıkıyor bir ipten? Şu bir ipten kaç tane çıkıyor? on dört tane. O zaman, o zaman şu denklemi ben kurabilir miyim? Bakın. on beş x çarpıdan on dört tane. Tamam, on beş x'ten on dört tane. Bu bana toplam parça uzunluğunu verecek. Neye eşit? Mesela daha kolay olduğu için yoncayı alalım. yirmi sekiz tane, yonca yirmi sekiz taneydi ya. yirmi sekiz tane. Bunun bir tane parça uzunluğu ne? altı x artı otuz. Şimdi bana bu denklemden x gelir. Sadeleştirmeler var mı? Var. Şunları sadeleştireyim. iki kalsın. ikiyi de dağıtırsam on iki x artı altmış yapacak. on iki x'i sol tarafı on beşin yanına aldım çıkarma. Kaldı mı üç x? O zaman buradan üç x'i altmış, x'i de ne buldum? yirmi buldum. Bakın x'i yirmi buldum. Şimdi neyi soruyordu? üç renkten birer parça ipin toplamı. üç renkten de birer parça ip. Yani her birinde hani bize verdi ya şimdi bak birer parça ip. Mesela kırmızının bir parçası üç x. Sarınınki iki x eksi on beş ve x artı on beş de işte pembenin. Bunları toplarsam ne yapacak? üç şuradan şöyle üç x, iki x buradan beş x, bir x de buradan altı x. altı x ve eksi on beş artı beşten eksi on. Bana altı x eksi onu soruyor. X'i ne bulmuştuk? yirmi bulmuştuk. Dolayısıyla yirmiyi yerine yazdığımda altı kere yirmiden yüz yirmi, yüz yirmi eksi ondan da yüz on buluyorum. Dolayısıyla bu soru için de doğru yanıtımız D seçeneği olmuş oluyor. Tamam. Böylece test yirmi dördün de sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki testte yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Hoşça kalın.